Tanıtım videosunda bahsettiğim balıkların ayna verdiği yer vardı, hatırlıyor musunuz? Bakın. Bakın balık nasıl ayna veriyor. Gördünüz mü? Buraya zıpkınla girmem lazım aslında. Bildiğin iki metre önümde ya. Balık orada. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bir tane olta hazırladım. Biri dip takımı, biri de top arkası ekmek takacağım. Önce bir bu şekilde bir yakın mesafeye atış yapıp hemen bir denemek istiyorum. Balıklar çünkü dibimizde, şaka gibi. Buraya kesinlikle zıpkın ile girmem lazım. Şöyle bir çin kurdum var. Bunu ikiye bölüyorum. Şöyle çin kurdunu direkt takıp atacağım bağlamadan. Merak ediyorum balığın ne olduğunu, almaya çalışacağım. Şimdi o balıklar nerede? Sürekli ayna veriyorlar. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama ya balık iki metre ötemizde ya, şaka gibi. Bakın mesela şurada. Hemen üzerine atacağım. Hemen yanına düşürdüm oltayı. Şu an balıkları göremiyorum. Aslında biraz eğilsem daha iyi olabilir gibi. Bakın mesela şurada bir ayna var. Balığı kestirip direkt üzerine fırlatacağım. Balık görmem lazım. Bakın mesela kayanın dibinde balık yatıyor. Da ben çok yanlış yere atıyorum ya. Dursun bakalım bir. Takılma. Biraz dibi kayalık olduğu için takılma ihtimali çok yüksek ama en güzel meralarda böyle meralar oluyor. Hadi be oğlum.
İlk buraya geldiğim zaman birkaç tane ayna yapan yer vardı, hatırlıyor musunuz? Göstermiştim. Ben oralarda dalış da yaptım, olta da attım. Birkaç tane de tam karşımdan attım. Ama hiçbir şekilde balık vurmadı. Görmedim de. Ben balık da görmedim denize girdiğim zaman zıpkın ile. Şimdi artık çok yoruldu vücudum. Sabahtan beri koştur koştur oradan oraya oradan oraya. Denizden birkaç tane şöyle istiridye deniz kabuğu gibi bir şey topladım. Üç tane. Bunları şimdi açacağım. Bunlardan bir tane yem hazırlayacağım. Ve bu yemin üzerine çin kurdu saracağım. Sonra bunu ve hemen şimdi değil tabii, biraz daha hava karardıktan, kararırken daha doğrusu tam böyle artık karanlık olmaya başlarken bunu göndereceğim denize. Sonra yatıp uyuyacağım. Artık sabaha bir şey gelirse ne ala, gelmezse de canı sağ olsun. İçinden böyle et çıkıyor bunun. Tabii bir tanesi yeterli olur mu sanmam. Şunu da yapayım, belki üçüncüyü açmam. Bunları bilmiyorum yani, kofana falan belki basar diye düşünüyorum. Levrek gelebilir, kofana gelebilir, ne bileyim granyöz gelebilir. Bunu kırmak kolay değil çünkü. Ama kırılmışın da balıkların hayır diyeceğini sanmam. Değerli bir şey onlar için bu tarz kabuklu besinler. O yüzden elimi kestim. O yüzden inanıyorum yani bununla bir şeyler alabileceğime. İnşallah yanılmam. Da kabukları işte battı mı yarıyor oraya, o sıkıntı. Hı, açıldı. Şöyle hadi oğlum. Bunun eti elimde tek parça olarak çıktı. Şimdi bu eti komple alacağım. Bunu canlı takımı gibi yapabilirim aslında. Ha. Bu bir dursun. Ben malzemelerimi getireyim. Daha oltalarımı bile kurmadım. Şimdi ben şöyle bir takım hazırladım. Size göstereyim. Parmağım hala kanıyor. Şu şekilde üç tane iğneli, sonuncusu papağan iğne. üç iğneli bir gezer takımı hazırladım. Bunun arkasına da yetmiş beş ya da yüz gramlık bir kurşun takacağım. Bunu gezer kurşun olarak florokarbon misinama takacağım. Bir fır döndü, ana bedene bağlayacağım. Göndereceğim. Ama tabii önce yemi hazırlamam lazım. Ben de ilk defa bunu yem olarak kullanacağım. Nasıl olur, ne olur, iş yapar mı hiçbir fikrim yok. Nasip kısmet. Yem şişimi getirdim. Nasıl yapalım? Şöyle buradan kazırsak eğer. Şu kısmı bize yaramaz abi. Biz bu kısmı atalım. Kesemiyorum ki. Ya madya olsaydı direkt hiç bunlarla uğraşmaz. Direkt madyayı yem olarak kullanırdım. Tamam, bu hazır. Buradan da şurasını alalım. Abi sen git. Şurayı alalım. Gel bakalım. Şimdi nasıl yapabiliriz? Aslında yem şişine gerek yok gibi ya. Bunu direkt ilk gezer olmayan bu ya. Ben bunu nasıl yapsam? Şöyle geçirsem bir. Bunu böyle bittiği yerden iki yapsam. Şöyle olsa. Rastgele bir şey yapıyorum ama şu şekilde gayet iyi duruyor bu arada. Şimdi bunu bir, bir tur şuraya bir sarsam.
Bu işler nasip işi. Sen yeminle uğraşırsın, dünyanın en iyi yemini takarsın. Balık alamazsın. Bir tane amca gelir, bir tane çocuk gelir. Yerden bir parça deniz böceği bulmuştur. Ya da ne bileyim son sülünezidir. O sülünezin bazen kabukta kalan kısmı oluyor ya. Tam o kısım boşta kalmıştır. Adam gelir, onu atar, balığı alır. Sen harcadığın yemlere yanarsın. Nasip işidir bu. Şu yine buradan çıkıyor ya. Bunu da tam karşısından şöyle bir geçiresim var. Tam şöyle soksam. Lan halimize bak, ne yaptığımız belli değil. Bunu da tam bittiği yere soksam aslında. Aynen. Bunu da tam bittiği yere soktum. İyice böyle misinayı içine sokarım. Evet, gayet güzel oldu bu. Şunu şuraya bağlayacağız. Hatta bunun üzerine bir parça daha et. Bunu da buraya bir güzel saralım. Şöyle gayet güzel bir yem oldu. Parçayı da sarmak lazım. Ben bunu zaten hazırlayıp atana kadar oltaları da hazırlayacağım ya. Hava kararmış olur. Tabii bu böyle kalmayacak. İki tane kancası burada. Üçüncü gezeri serbest bırakacağım. Şu şekilde. Gezer kancamız komple serbest, boşta olsun. Aslında çok saçma oldu. Papağanı gezer yapmamak lazım. Neyse. Çin kurdu getireyim. Bunu hayatımda ilk defa kullanıyorum bugün burada. Verimli diyorlar gördüklerim ama gerçi merada şimdi balık yok. Yemi kötülemek doğru olmaz. Merada bana vuruş olmadı çünkü balık yok. Daldım baktım hiçbir şey yok. Dedim belki bir ahtapot, belki ne bileyim sübye bir şey. Çünkü dip yapısı hepsine müsait ama hiçbir şey bulamadım. Bulsaydım tatlı olabilirdi. Şöyle güzelce bunu saralım. Valla bir şeyler hazırladım ama şu şekilde düşecek suyun içine. Gayet bence tatlı duruyor. Hatta bunun üzerine bir çin kurdu daha sarabilirim ya. Şöyle bir parça daha aroma versin diye. Tamamen. Çin kurduna bozulmuyor diyorlar kolay kolay. İnşallah harbiden öyledir. Dedikleri gibidir de eve gittiğimde atarım dolaba. Birkaç hafta sonra birkaç hafta sonra tekrar balığa geldiğim zaman tekrar kullanırım. Güzel olabilir. Bu defa çok sıkmayacağım. Gayet hoş, tatlı bir yemimiz oldu. Ben bir ellerimi şu denizde yıkayayım. Geleyim oltalarımı ayarlayayım. Gerçi oltalarımı dediğim bir tane olta ayarlayacağım. Atacağım sonra yatış. Biraz kitap falan okur yatarım. Ben bir oltaları kurup geliyorum. Ben takımı hazırladım ama gezer kurşun kullanmadım. Şöyle bir yüzer kurşun mu diyorlardı. Bir tane bundan taktım. yüz yirmi gram sanırım. yüz yirmi ya da yüz gramlık. Arkasına şöyle yaklaşık bir, bir metre kadar beden. Bedenin ucuna da yemimizi taktım. Çin kurdu hala oynuyor. üç tane iğne var. Güneş batmak üzere. Ben bunu göndereceğim. Sonra bir akşam yemeği yiyeyim. Sonra yatarım ya. Artık yoruldum. Hadi bakalım. Rast gelsin şimdiden.
Valla bayağı bir gönderdim ama açı yoktu çok. Şu benim dalış kıyafetlerine takılacak. Biraz bu tarafa yaklaşsam. O tarafa yaklaşsam ağacın dalı var. Öyle çok güzel bir atış olmadı ama yine iyi mesafe gitti ya. Artık gerisi nasip. Buna bir tane zil takayım. Daha da bunu dokunmam da bakmam da. Belki bir olta daha yapar atarım. Aynısından bir tane daha şu istiridye vari şey duruyor ya. Bir ihtimal belki bir tane daha yaparım aynısından. Şimdilik biraz dursun, çok acıktım, yemek yemem lazım artık. Bir şey söyleyeyim mi? Burada güneşin batışını izlemek de çok güzel. Şu an o kadar güzel bir açıyla tam karşımdan batıyor ki. Şimdi arka kamerayı çevirip size ortamı bir, bir tur göstereceğim kısa bir şekilde. Biraz dağınık etraf ama toparlanacak oralar. Ben size bir göstereyim. Güneşin batışına bir bakın. Mükemmel gözükmüyor mu? Deniz sakinleşti, hava sakinleşti. Mis gibi her şey. Çok güzel. Saat şu an yaklaşık olarak on iki civarı. İki tane domuz dolaşıyor etrafta ve çok homurdanarak <laughs> dolaşıyorlar. Ben de şimdi dedim bunlar bana salça olmasın. Ben kalktım arabaya geldim. Çadır yanında hala duruyor. Uyku tulumumu aldım geldim arabaya yattım. Arabada yatması da hiç rahat değil ama geceyi burada geçireceğim. Domuzlarla uğraşmak istemiyorum hiç. Günaydın. Saat şu an yedi buçuk. Dün bu garip yemle olta atmıştım, hatırlıyor musunuz? Sabah uyandım. Şimdi bir su falan içtim. Gece birkaç defa zil sesi duymuştum ama o kadar soğuktu ki ve domuzlar vardı. Çıkmak istemedim dışarı. Dedim sabah bakarım şimdi. Kalktım. Misina biraz kendini boşlamış. Şimdi tripodumu çıkarayım. Telefonumu koyayım tripoda, bir çekeyim bakayım ne bir şey mi var ucunda. Olabilir çünkü gece bir ara güzel zil çaldı. Saat on iki civarı. Ben saat dokuzda falan yattım. on iki gibi domuzlar geldi. Ondan sonra biraz uyanıktım. O sırada bir güzel ziller çaldı ama ne vardır ne yoktur bilmiyorum. Bugün hava çok güzel ya. Hadi bakalım. Ee, ne oldu ya? Kendi kendine nasıl takılmış olabilirsin? Balık aldı da mı yattı? Ne oldu? Şimdi ben bunu zorlarsam ya takım kopar ya bedenden patlar bu. Kim bilir nereye takıldı.
Neyse bu dursun. Bu olta yapacak bir şey yok. Ben bunu öğlene doğru hava biraz ısınsın. Dalarım, girerim, o iğneleri kurtarayım. Balık varsa balığı da kurtarayım. Muhtemelen balığın biri aldı bunu. Dolandırdı bir taşa, kayaya, bir yere. Ya da altına girdi, bilmiyorum. Neyse nasip, bakarız. Ben diğer oltayı kurayım. Şöyle kıyıdan yakın mesafeye bin kamışla gezer altı tek iğne deneyeyim. Şu çin kurdunu bir test edeyim. Kıbrıs takımı hazırladım. Dedim sabah suyu, şimdi bu işler belli olmaz. Ekmek güzel yemdir yani, sabah levrek mevrek basar diye. Bir de bunu göndereceğim. Bir de şu çin kurduyla av yapacağım. Bakalım inşallah bir iki bir şey alırım da balık yerim bugün ya. Şu Kıbrıs'ı sol tarafa doğru atayım. O taraf biraz daha kayalıktı sanki. Oralarda melanur, sarpa, belki sokar. Onlar denk gelir. Böyle çok da uzağa gitmesine de gerek yok. Tamam, karşıma gitti, olur. Dursun. Bu çin kurdunu da şöyle sağa mı atsak? Böyle sabah suyu bir tane güzel bir tatlı balık alsak çok güzel olacak da. Ya bu dip yapısı çok güzel bir yapı ama aşırı takılıyor ya. O kötü. Hava o kadar soğuk ki ellerim acıyor tutarken. Beklesin bakalım, nasip. Şu ileride suyun içinde bir yerde kamış görmüştüm. Dün dalarken baktım, onu göremedim. Şimdi şunun zilini takayım. Zil takılı olsun. Bir o tarafa doğru yürüyelim birlikte. O kamışı bulabilirsem telefonu kamışın <laughs> olduğu yere bırakayım. Sonra geleyim. Çiz... Aha, balık vuruyor. Hadi ya, sabah sabah bir tane yemeklik balığım olsun. Açım ya. Bir tane, başka bir şey istemiyorum. Bir tane balık olsun. Küçük olur, büyük olur. Yiyeceğim hep her türlü. Hadi tatlım. Şu güneş doğmadan bir tane almam lazım. Çünkü güneş doğduktan sonra drone çekim yapacağım. Drone'u da şarja taktım. Gece her şeyi, hiçbir şeyi şarja takmamışım. Nasıl bir enayilikse benimki de. GoPro'nun da şarjı yok. Şimdi biraz sonra suya gireceğim. Aletin şarjı yok. Neyse aletsiz girelim ya. Zaten zıpkın almayacağım yanıma. Sadece giyineceğim. Gireceğim. Şu misinayı kurtaracağım. Üzerinde balık varsa balığı alırım. Balık varsa muhtemelen ölmüştür zaten. Yoksa da kurşunla takımımı alırım. Kurşun olmuş yüz liraya yakın. Kaç para bilmiyorum gerçi de. Pahalı. Şu an tabii siz göremezsiniz ama ta karşıda şamandıra var. Demek ki biri buraya ağ attı. Şamandıranın bir ucu orada. Diğer ucu ta şurada mı ya? Orada da siyah bir şey var. Bir ucu beyaz burada. Bu yüzde yüz şamandırası. Diğer şamandırası ta oradaki siyahsa ay maşallah yani. Başka görünmüyor. O muhtemelen gece buraya o bir tane tekne gelmişti ya. O kesin ağ attı. En son oralarda dönüyordu. Benim önümü kapatmıyor. Şu şekilde atmış sanırım ama yok ya. O siyah olan şamandıra değil. Ama beyaz şamandıra. Diğer ucunu göremedim. Bizim takım ağa takılmış olmasın? O da olabilir. Balık yakalayacağız diye geldik. Balık yok. Kamış gözüküyor mu? Şimdi çizmelerimi giydim. Bunu da ilk defa böyle denize sokmak nasip oluyor şu an. Bu kamış bayağıdır burada galiba.
Kamuflajlı değişik bir kamış. Bir işe yarar mı? Emin değilim. Bu arada bir şey diyeceğim. Su çok güzel ya. Su çok sıcak. Ben galiba hemen gireceğim suya ya. Tüpte bir su ısıtayım. Şimdi biraz yengeç avına çıktım. Belki yengeç bulursam en azından kahvaltımı yengeçle yaparım diye. Burada biraz deniz kestanesi var. Şöyle bir tane yengeç, bir tane balık. Artık bir şey, bir canlı <laughs> lütfen. Gördüğüm tek canlı domuz. Kestaneler de erkek hep. Gerçi dişiler kıyıda olmuyor zaten. Genelde derinlerde oluyorlar. Bakın mesela şu dişi deniz kestanesi. Şöyle. Gel bakalım. Gel bakalım. Bakın rengi siyah değil. Daha böyle açık renkli, hatta kahverengi. Bunun kırmızıya yakın oluyorlar. Bundan emin değilim ama muhtemelen bu da dişidir. Hadi git arkadaşlarının yanına. Rahatsızlık verdik sabah sabah ama büyük mü derseniz değil. Küçük mü derseniz küçük de değil. Bunların limiti var mı yok mu İnan ki bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane aldım, başka da aramayacağım zaten. Şu an devasa büyüklükte görsem de almayacağım. Bunu yerim. Bir et girsin artık boğazımdan. Özür dilerim birazcık. Şöyle göstereyim sizlere. Afiyet olsun bana. Bakın bahsettiğim adam. Yengecimi aldım, geri dönüyordum. Ağı topluyor. Var mı ki bir şeyler? Şöyle yaklaştırsam. Şamandıra onlar sanırım değil mi? Siyah siyah. Evet. Zaten balık olsa beyaz parlar büyük ihtimalle. Oo, adamın ağı boş çıkıyor. Abi denizde balık yok. Boşuna uğraşıyoruz. O ne? Ahtapot mu o? Bunu ısıtayım. Giyineyim. Az önce bir oltama vuruş oldu. Bir gideyim ona bakayım. Hatta sizi şöyle kameranın açısını ayarlarsam şöyleciğime. Karşıda ağ toplayan adam vardı. O üç beş tane ve beş on tane gördüm. Ne bilmiyorum, uzaktaydı ama vardı yani adamda. Belki onun yüzünden biz balık alamadık. Sanmam ya, koca deniz. Herkesin nasibi kendine. Sesim geliyordur inşallah. Var mı bir şey? Tabii ki yok. Hayır ya. Hah. Ya bu kepez midir nedir? Kalama sesini anca oltada kılınca duyuyoruz ya. Bu da epik bir şey. Kıbrıs mesela olduğu gibi duruyor ekmek. Balık yok balık. Bu da kalsın abi. Denize girince buna da bir el atarız.
Daha da burada olta atmam. Aslında burayla işimi bitirip şu ileride burun var bak. O taraf çok popüler. Yem de var. Öyle mi yapsak ya? Vallahi öğleden öğlen kaçta burada işim biter benim? Saat şu an kaç? Saat şu an on. ona geliyor yani. ona on var. Saat on desek benim burada daldım çıktım ettim. on iki toplandım. bir, iki, iki gibi oraya gitsem beş altıya kadar da oradan olta atarım. Yemleri bitiririm. Sonra yolcudur Abbas. Ben kaçarım eve. Yeter daha. Su kaynadı mı? Yok. Ben giyindim ama inanılmaz üşüyorum şu an. Suya girersem ısınırım büyük ihtimalle. Ben gidiyorum. Zıpkın almayacağım yanıma. Sadece kemerimi takacağım. O da şey için. Bıçak falan oraya bağlı benim. Yanımda bıçak olsun ne olur ne olmaz. Bir şey belki misineyi direkt keser gelirim çünkü. Bir gideyim. Sonra çıkınca şey yaparım. Gösteririm size bir şey varsa. Yoktur ama nasip. Hadi görüşürüz. Gidiyorum, üşüdüm ben. Herkese selam. Ben şimdi az önce takılan oltamı kurtarmak için girdim suya. Direkt bedenimi kestim. Üçüncü gezer vardı ya, bu hala geziyor. Bunda bir şey yok. Ama ama asıl olay, bombaya hazır mısınız? Üç gezerin gösterdiğim gibi biri boşta, diğer ikisi bakın nerede. Kalkmıyor. Haydi bakalım. Şöyle gösterebilir miyim? Hadi bakalım. Ben size bunu arka kameradan göstereyim. Bakın şimdi böyle daha iyi olacak gibi. Bedenim, kurşunum burada. Üçüncü olan gezer Circle. Zaten bunu niye oraya takmışım bilmiyorum. Çok yanlış olmuş. Onun batmaması çok normal. Ardından bunlardan hangisi gezer? Bu gezer bağlı olan ağzına girmiş. Bu da solungaç tarafına girmiş ama balık biraz bayatlamış ya. Kim bilir kaç saattir suda olunca şöyle yirmi beş desek elli elli beş santim var herhalde. Granyöz. Hadi bakalım koca olan. İyi ya. Yemeğim çıktı. Yengeç de vardı. Şimdi yengeç, deniz börülcesi, yanına granyöz. Bunu yarısını yerim, yarısını eve götürürüm. Hepsini yiyemem zaten. Ben bununla bir av <laughs> hatırası çekiliyor. Bu yakaladığım granyozdan sonra birkaç kere daha olta atmayı denedim Çin kurduyla birlikte. Ama yemlerim olduğu gibi geri geliyor. Herhangi bir hareket yok denizin içinde ki zaten ben suya girdiğimde de hiçbir şekilde balık görmedim burada. Bir tane amcayla tanıştım. Daha erken burası için birkaç iki aydır balık yok burada dedi. Sen nasıl aldın onu? Hayret dedi. Binde bir çıkan bir şey dedi. Böyle yılda bir tane çıkıyor dedi. Bu seneki sana denk <laughs> gelmiş falan dedi. Ee, Ağ atan abi vardı ya, o, o bir sekiz on parça balık almıştı, öyle gördüm yani. Onun haricinde yani çok bir şey yok. Videoda da bir aksiyon yok. Belki bu balık videosunu paylaşmayabilebilirim. Ama eğer ki paylaşmış olursam ve buraya kadar izlediyseniz bir beğenip yorum atarsanız, gitmemi istediğiniz bir yer varsa söylerseniz çok mutlu olurum. Bir de ben burada en son artık toparlanırken bu iki parça kamış var benim spin. Onu çıkartamadım. Sıkışmış ki yıllardır kullanıyorum. Sıkışmayan kamış sıkışacağı tutmuş. Abi uğraşıyorum uğraşıyorum yok uğraşıyorum uğraşıyorum yok. Böyle artık eşe dosta sormaya başladım ne yapabilirim diye. Dua ediyorum bir yandan. O sırada bir tane amca geldi, böyle ak saçlı bir tane dede. Dedim abi dedim şunu bir ucundan tutar mısın be, asılayım çıksın dedim. Adam tuttu böyle, asıl, asılmadım bile ya, böyle çektim. Geldi, konuştuk, sohbet ettik. Adam diyor benim adım Hızır. Bak gari şimdi. <laughs> Neyse, bu da böyle bir anımdı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.